Ya anlıyor musun? Herkesi kötüleştireceksin. Herkes kötü olacak. Herkes. Anlıyorum efendim. Anlıyorum. <laughs> Siz ne derseniz öyle olur efendim. Size hocam planlarınıza hep uyacağım. O zaman tamam. Şimdi herkesi kötüleştirmeye. Tamam efendim. Gidiyorum efendim. Adın. Muammer. Muammer.
Efendim. Efendim Remzi.
Çok iyi bir icat buldum.
Ne?
Uçan kaykay.
Wii. Lu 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 lu.
Po. Pardon balina.
Aa.
Ben pardon işte. Uzun zamandır macera yaşamıyoruz. Ben de hep bununla uğraşmıştım.
Evet. İkinci filmdeki macera bayağı bir zorluydu. Az kala ölüyorduk. O.
Evet ya. Şimdi hayatımızın tadını çıkaralım.
Oh, çok iyi açım.
Ne?
Ah, ay. Tamamdır komutanım.
Komutan o değil benim. Size eğitecek kişi de.
Ah.
Hazır ol!
Eh.
İstiklal Marşı için dikkat!
Hi.
Pardon.
Korkma sönmez bu şafak.
Evet, İstiklal Marşı'nı okuduk, bitti.
Eh.
Evet. Şimdi eğiteceğim sizi. Hepinizi.
Seni mi döveceğiz yoksa kötü adamları mı?
Ben iyi birisiyim. Kötü adam değil. Evet. Şimdi Ateş Lordu'nun emirlerine uymalıyız. Gel buraya dönüştürücü cadı. Geldim patron. Şimdi insanları kötüye dönüştüreceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı patron. Dönüştüreceğim. Evet, havalı poz. Tın tın.
Havalı poz bu.
Tın tın. Aha! İlk büyüm.
Aa.
Gelin. Balina'ya ne yaptın? Ne yaptın ona? Onu artık kötüye çevirdim.
Hua.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur dur.
Hi.
Hayır! Oh! Büyüm sonunda işe yarıyor. Ve dünyada benim olacak. Senin mi? Senin mi? Ne dediğini sanarsın sen?
Pardon patron. Tamam. Öyle olsun.
Yazarı çıkartıyor.
Öyle olsun. Öyle olsun. Evet arkadaşlar. Bugün bu güçlük okulumuza, kaslılık okuluna bir müfettiş gelecek. Ve müfettiş katiyen sırası budur. Bir gram bile sorulardan taşmaz. Soruları müfettişin şunlardır. Hiç değişmez. Gram değişmez. Birinci sorusu. Nun cevabı, birinci sorusu ilk halife kimdir? Hazreti Ebu Bekir diyeceksiniz. Hazreti Ebu Bekir anladık değil mi Muammer?
Evet.
İkinci sorusu İstanbul kaç tarihinde fethedildi? 1453. Sırasını karıştırmayın. 1453. Söyleyin size.
1453.
1453. Tamam. Şimdi vatan bizim neyimizdir? Anamız. Söyleyin bakalım.
Vatan bizim anamızdır.
Tamam. İstanbul'un ikinci padişahı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Söyleyin.
Kanuni Sultan Süleyman.
Kanuni Sultan Süleyman. Tamam. Ve son soru. Roma'yı kim yaktı? Vallahi ben yakmadım. Hayır sen yakmadın zaten. Roma'yı İmparator Neon yaktı. Kimmiş?
İmparator Neon.
Şimdi tekrar edelim çocuklar. 1. Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir.
2. 1453.
1453.
3. Anamız.
Anamız.
4. Kanuni Sultan Süleyman.
Kanuni Sultan Süleyman.
Ve müfettişin soracağı son soru İmparator Neon. İmparator Neon.
İmparator Neon.
Tamam. Şimdi.
Şimdi
Aa, müfettiş bey de geldi. Evet geldim. Şimdi çocuklara biraz soru soracağım. Müsaade sizindir. Çocuklar unutmayın. Ben çıkıyorum. Şimdik. Çocuğum sen kalk bakalım. Ben mi? Evet sen. Şimdi sana bir soru soracağım. Şimdi adın ne? Hazreti Ebu Bekir. Oğlum adın ne adın? Hazreti Ebu Bekir dedim. Ya adın ne? He, Hazreti Remzi. Ah, kaç yaşındasın? 1453. Kalk oğlum. Sen kaç yaşındasın?
1453.
Roma'yı kim yaktı?
Anam.
Lan oğlum senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman.
İlk halife kimdir?
İmparator Neon.
Hayır oğlum. Biliyorsunuz ama sıraları karıştırıyorsunuz. Hazreti Remzi ile beraber senin anan gelip Roma'yı yakmıştır. Sonra Hazreti Remzi senin ananla Kanuni Sultan Süleyman Hazreti Neon. Ya benim kafam karışıyor. Çocuklar ben çıkıyorum. Size iyi dersler.
Dın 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 dın.
Dın Sınavı geçtik.
Geçtik. Şimdi bu işi yapmamız için beni güçlendirmen lazım.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Hayır, şişko bir adam yap demedim. Daha da güçlendir.
O zaman
Honk. Bir hayvana çevir demedim.
O zaman bu nükleer atomik.
Bu tamam, insana dönüşürüm bunun için.
Videoyu durdur.
Ha! Ne? Dana kadar oldum. Çok sinirliyim.
Seni çok güçlendirdim. Bunu istemedin mi benden?
Evet.
Benden bunu istedim.